Evet, Mira Kids'e hoş geldiniz arkadaşlar. Mira yine bir evcilik oyunuyla karşınızda. Bir evcilik oyunu ve kız oyunları oynayacak sizinle. Görüyor musunuz? Burada güzel bir alan kuruldu.
Çocuk var bir de.
Evet, bir de çocuk var. Mira'nın oynayacağı bebek karakteri. Evet, başlayalım Mira. Kendi evini tanıt bakalım. Burada neler varmış, bize birazcık tanıtır mısın? Bu evde neler var Mira? Evet, hangisi mutfak? Mutfağı göster bize.
Burası mutfak.
Evet, peki oturma odası neresi? Televizyon odası. Evet.
Burası. Ama iki koltuk var.
Evet.
Çünkü onlar misafirliğe gidecekler.
Evet. Bu bebeğin evi de burası. Bak, bu da burada yatağında yatıyordu. Aa, kalktı. Ben bugün arkadaşıma gideceğim. Arkadaşım Mira'nın evinde evcilik oynayacağız. Onunla havuzda yüzeceğiz. Mira. Mira, senin yanına geldim.
Arkadaşım.
Efendim. Bak, senin evine geldim. Kaydıraktan kayalım. Al bununla da sen tut. Sen onunla birlikte kaydıraktan kay. Evet, kaydıraktan kaymak istiyoruz. Bizi kaydırır mısın?
Sırayla.
Evet, sırasıyla. Evet, şuraya git, arkadan git, arkadan git.
İlk önce
Arkadan kaydır sırasıyla. Evet, önce hangisi kayacak?
Mira.
Evet. Vay, önce bu kaydı. Şimdi hangisi kayacak? Şimdi beni kaydırır mısın?
Tamam.
Evet, şimdi de o kaysın. Vay, şimdi de o kaydı. Çok güzel. Evet, bu da anneleri. Bu da bunun annesi. Burada şemsiyede oturuyor. Evet, ama bunlara güneş kremi sürmen gerekiyor Mira. Çünkü güneşte yanmasınlar, biliyor musun? Bunlara bir güneş kremi sürebilir misin? Neredeydi güneş kremi? Aa, buradaymış güneş kremi. Arkada.
O güneş kremi değil, su.
Aa, o su mu? Pardon.
O güneş kremi.
Hangisi?
O.
Ha, o mu güneş kremi? Hadi sür bakayım. Ben yanlış bildim, pardon. Evet, Mira bunlara güneş kremi sürüyor. Evet, bu bölümde buradaki bebek bu bebeğin evini ziyaret etti ve onun havuzunda kaydıraktan kaydılar. Ve bunlar güneş kremi sürüyorlar. Öyle değil mi Mira? Neden güneş kremi sürüyorlar?
Ya.
Çünkü yanmamaları gerekiyor güneşten, değil mi? Hava çok sıcak. Evet arkadaşlar, hava çok sıcak olduğu için bunların güneşten yanmaması gerekiyor. Evet, Mira buna da güneş kremi sürüyor.
Evet.
Sürdüm.
Sürdün mü?
Hı hı.
Evet. Şimdi yüzsünler bakalım biraz. Evet. Artık onlar için bir... Onlar yüzmeyi tamamladı mı? Yüzmeyi tamamladınız mı bebekler?
Evet.
Evet, yüzmeyi tamamlamışlar. Öyleyse görüşürüz bir sonraki bölümde. Bir sonraki bölümde yemek yiyecekler arkadaşlar. Bizi takip etmeyi unutmayınız.